Hazır gözüküyorsunuz. Artık o zaman hakikatin zamanı başlasın.
Evet.
Buyurun.
Çok zorlu bir etap.
Ama vakitleri bol.
Başaran kendini garantiye alacak. Başaramayansa varlık yokluk mücadelesi için son eforunu sarf edecek. Yani gerçekten zor bir etap. Zor ve karmaşık bir ürün.
Çok zor.
Yani acaba neler yapacaklar?
Tabii yani öyle bir hamur verip bir bilmem de demedik yani, zor.
Ayten'e bak.
Tabii, tabii zor etap yani.
Zor.
Ve öyle bir ürün seçtik ki özellikle hiç kimsenin bir diğerine karşı bir avantajı olmasın. Yani örnek veriyorum, Ayten hamur işlerinde iyi, hamur işi versek ona hak geçer.
Doğru.
Çağlar uzak doğu mutfağı vesairesinde iyi, biraz böyle uzak doğu tarzı bir şey versek ona hak geçer. Dünya mutfaklarında Arzu bayağı başarılı, çok şey biliyor. Evet. Hani ona hak geçmesin. Murat'ın tatlı ve benzeri biraz daha tava yemeklerinde eli çok yatkın. Öyle bir hızlı yapılabilen bonfile tarzı bir şey versek ona hak geçmesin. Kavun herkese aynı mesafede bir ürün.
O kavunu bırak ya, bu daha iyi.
Asıl arkadakilere bak, onlar daha güzel.
Ben bunu aldım.
Bunu da ben kaptım.
Ya ne oyalandınız o kadar?
Dolap geniş, bir sürü kavun var.
En güzelini bulmak uzun sürdü.
Bugün şeflere kavunlu gazpacho yapacağım. Daha önce kavunlu karpuzluyu duymuştum ama kavunlu hiç duymamıştım. Bu yüzden de ilk defa deneyeceğim. Lezzete gelirsek birbirini tamamlayan ürünler olacak içerisinde. Bu yüzden bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Servisimi de kavunun içerisinde sunacağım. Çorba olacak. Soğuk, fresh bir şey. Bence bugün en iyi ürünleri biz yapacağız. Arzu'ya ve kendime güveniyorum.
Şimdi bir Bangkok pilav yapacağım. Tay pilavı. Normalde ananasla yapılıyor ama bunu kavunla yapacağım. Bonfile açacağım. İçini istiridye mantarlı, soğanlı, kavunlu bir dolgum olacak. Rol yapıp sarıp kesip böyle servis edeceğim. Ayten abladan da güzel bir... Ne geliyor güzel bir Ayten abla?
Sürpriz tatlı.
Sürpriz tatlı geliyormuş. Ben bile bilmiyorum şu an.
Evet. Sürpriz sürprizdir zaten.
Ayten Hanım, uzaktan seni kestik jüri olarak.
Buyurun. Evet.
Ne yaptığını merak ettik.
<laughs> Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Baklava yufkasından. Şimdi kavunlu, Hindistan cevizi ve kavun dolgulu.
Oradan bir şeyler bak. Hindistan cevizi ve kavun.
Evet.
Allah Allah. Maceranın babaannesi.
Kavun rendeledim içine.
Maceranın babaannesi.
<laughs> Umarım iyi olur.
Dur bakayım.
O ne peki? İçinde
İçindeki Hindistan cevizi ve baklava yufkası.
parça parça mı kesip koyacaksın?
Evet, böyle koyacağım.
Bak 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 bak. Bak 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 bak, görüyor musun? İlk defa böyle bir şey yapıyorsun.
Evet.
Biz de kurbanız.
<chuckles> Maalesef.
Bizi kurban olarak seçti. Bakalım beğenecek miyiz? Beğenirsek adını Ayten Tatlısı koyacakmış. Öyle mi koyacağım?
Umarım güzel olur.
Çok becerikli kız. Fakat şu dördünde olduğu gibi bak ah diyor. Fakat çok çok duygusal.
Bu kadar Çok.
Moral bozuldu mu bitti. Murat abiye geldik. Murat abi kolay gelsin.
Evet Ayhan Bey.
Anlat bakalım nedir maceralar? Burada ne bal görüyorum, yoğurt görüyorum.
Kavunlu, evet. Kavunlu soğuk bir çorba yapacağım.
Aa, kavun çorbası.
Evet.
Uyaroğlu.
Karpuzlu gazpacho gibi bir şey olacak.
Gazpacho olacak.
Evet. Şili biber bulamadım.
Kavunlu gazpacho.
Evet. Şili biber bulamadım.
Var şurada şöyle bir şey.
İşte acıysa bunu katacağım en son üstüne. Zencefil olacak içerisine ayrıca.
Bakayım mı?
Bakabilirsiniz.
Bakayım mı?
Bakabilirsiniz.
Kırabilir miyim?
Kırabilirsiniz.
Hani şey... Öyle mi ya? Bakalım şimdi biraz sonra falan biraz da uzaya doğru gidersek ilk uzaya çıkan Türk olabilirim. Yok ya. Şeker. Yok, acı değil.
Acı değil mi?
Acı değil.
Pul biber aldım, biraz pul biber atacağım.
Acı değil. Acı değil. Acı değil.
Saracak mıyız onu?
Evet şef.
Nasıl? Böyle mi saracak?
Bu tarafa doğru saracağım. Buraya doğru sararsam çok iri olur ve küçük dilim çıkar şef.
Tamam. Nasıl Murat'cığım?
İyiyim şefim.
Bugün daha iyi miyiz?
Evet.
Harika. Çok güzel şeyler duydum. Kulağıma geldi. Enteresan yemekler geliyor.
Kavunlu çorba deneyeceğim.
Hı hı.
Normalde şili biber koyacaktım ama böyle bir biber buldum.
Güzel.
İçerisinde nane var, bal var.
Oh, sizde burada güzellikler var ya. Bunu kullandın mı?
Zest yaptım. Buyurun şef.
Şöyle yapalım. Efsane geri döndü. Zest yaptı.
Yakında sinemalarda.
<laughs> İçime zest serpildi.
Limon suyu da koydum biraz şef. Ve
İçime zest serpildi.
bu olayı bu aletle bambaşka yerlere taşıyacağım en son.
Top top yapacak mı?
Evet şef, aldım, şeftalisini aldım, bir de kavun aldım.
Ha. Aferin.
İçerisine açacağım. Bu biberleri de üstüne koyacağım.
Ayhan abi haklıydı.
Neydi?
Sen bu yarışmanın öngörülemeyen
Şeftali.
şefisin. Aman Allah'ım.
Teşekkür ederim şef.
Sen kafayı yedin herhalde. Ne yapıyorsun?
Neden şef? Alüminyum folyo kızgın yağ girmez mi diyeceksiniz?
Hemen bir bilir kişi çağırıyorum. Sayın Arda Türkmen, Arda Türkmen, kırmızı masaya bekleniyorsunuz.
Ne oldu ki?
Bir bilir kişi geliyor.
O ne be? Bu ne?
<laughs> Folyoda kızaran et
Folyoda kızaran et.
Folyoda kızaran et.
Evet şef.
Peki folyo ile etin arasında herhangi bir şey var mı?
Yok şef.
var. İçi dolu, içinde kavun ve istiridye
Folyo ile etin arasında.
Hayır hayır, yani bir yağlı kağıt mağlı kağıt bir şey var mı?
mantarları yok.
Yok şef.
E peki alüminyum folyonun bütün toksini ete geçtiği zaman biz ne yiyeceğiz?
Onu önce bir başka bir yağda geçirdim. Tüm toksini falan diğer kaynar yağda attım.
Ya
Ondan sonra sardım da.
alüminyum folyoyu mu?
Alüminyum folyodan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Bak biz
Olmadı, tutmadı bu.
Olmadı.
alüminyum folyoyu ne yaparız biliyor musun?
Şef, streç ya da kağıt yapacaktım ama içinde yanar erir gider diye birbirine karışır diye yapmadım.
Açık büfelerde. Arkadaş gözünü seveyim. Öldüreceksin bizi burada. Bu yaptığın hiç sağlıklı bir şey değil.
Bununla mı?
Biz alüminyum folyoyu normalde açık büfelerde, reşolarda yemeğin üstüne değmeyecek şekilde kapatırız. Kapak gibi. Çünkü yemeğin üstüne değdiği zaman yavaş yavaş alüminyum folyo erimeye başlar.
Ve o metal kalıntıları,
Şu an senin yaptığın bütün metal kalıntıları ete geçiyor. Yani ben bu eti yemezsem hiç benim kusuruma bakma. Yani bu çünkü bayağı toksin bir şey.
bu da senin bir yemek kaybına sebep olur.
Ya şu an toksin yani direkt.
Bence şunu kurtarmak için şimdi aç.
Yani bilmiyorum bu ne olacak. Şimdi kırmızı takım. Bence büyük hata. Alüminyum folyoyla derin yağda kızartmak, alüminyum folyonun böyle gıdaya direkt temas ederek pişirmesi çok riskli bir hareket. Baktım et çok kontamine olmamış yani veya o şeyden geçmemiş ama büyük bir hata, büyük bir risk. Tatlıları gayet güzel gözüküyor. O tatlının farklı versiyonları, uygulamaları vardır. İyi bir sonuç çıkacakmış gibi gözüküyor. Üçüncüde ne yapıyorlar bilmiyorum. Sürprizlerle dolu bir kapanışa gidiyoruz.
Ona hiçbir şey koymayacaksın mı yanına?
Bunun üstüne hemen bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Bilmiyorum da. Gerçi böyle de iyi. Pilavı salla, pilavı salla. Pilavı bırakma.
Çok koyma, birer tane koy. Küçük tabağa birer tane koysaydın keşke.
Yok, bence böyle iyi. Şefler eti pişirme şeklimle ilgili ağır eleştiri yaptı. Ben de kurtardım eti. Fırında pişirdim. Tabakladım. Umarım tadarlar, umarım beğenirler. Beğenmezlerse de eleme oynarız.
Murat.
Ah. Naz dur.
Murat.
Yavaş yavaş.
Murat.
Bu kapı mutluluğa açılan kapak. Aç.
Gel, mutluğa açılan kapağı açalım. Tabağı ver. Ben yaparım, pişmez mi? Şu naneleri alalım.
Bunu aslında yarsak daha güzel olabilirdi.
Şu suyu içine dökmemiz lazım.
30 saniye Çağlar abi.
Bunu?
Bekle bekle, tadına bakacağım.
Hadi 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 az ol. Bak 26 saniye.
Arkadaşlar son 20 saniyeniz. Tabaklamalarınızı bitirin. Son 20 saniye.
Ay şey çıkar, tartı çıkar, tartı çıkar.
Haydi bakalım. Hep beraber geri sayıyoruz. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6,
Servis.
O da güzel oldu. Servis.
Servis. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.